Arkadaşlar hepinize yeni videodan selamlar bugün. Çekilişin sonucunu açıklayacağım. Ee, şu an bir görüyorsunuz çekiliş sitesindeyim. Katılan kişiler burada. Bakalım kim kazanacak. Hemen basıyorum çekilişe. Bakalım bakalım bakalım. Fatma Arpa bana cevap vermezse yedek kazanan Dumansel. Şimdiden hayırlı olsun. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar hepinize yeni videodan selamlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi e, yine soloyum. Ne zamandır olduğu gibi. E, Hollow Servers, Hollow iki, Hollow Servers iki x'teyim. Solo'da oturuyor. beş saat önce wipe yemiş. Şu an server üç yüz kişi falan. Map de küçükmüş ya. Neyse. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ee, nereye yapsam evi? Ne taraflara yapsam bir düşüneyim. Ha, tren istasyonu, havaalanı. Aslında şuralar falan iyi olabilir ama yani burada çok fazla takım olca-, olduğunu düş-, olacağını düşünüyorum, pardon. O yüzden şu taraflar falan olabilir. Ee, başka neresi olabilir? Sen de inancımı kaybetmedim hiç. Burası da buranın bir farklı versiyonu gibi. Ama ben bu tarafları yapacağım. Ee, bir dakika sesi bir bakalım. Ses. Et sen de inancımı kaybetmedim hiç. Lan birisi uyuyor orada. Bir dakika şuraya bir bakalım. Ah be ya. Sadece giysi var. O da bir işimize yaramaz. Ama olsun. Buna da şükürler olsun ya yani başka. <laughs> Yani bir şey olmaz olsun. Buna da şükür. <laughs> Şu an yol loot'u kırmayacağım. Yani uğraşmak istemiyorum. Ev yap, ev atmak istiyorum direkt. Oo, metal kazma bayağı iyi. Taş kazmamız için bayağı iyi olacak. Kasarken yani. Buraya gitmemiz anlamsız olur. O yüzden direkt aşağı ineceğim. Lan! Oha lan. Çok iyi oldu ha. Oğlum çok iyi atladım lan. Yani bilerek isteyerek olmadı ama olsun. <laughs> Bir de balta basalım ya. Biraz odun kırıp.
Evi aslında bu taraflara bir bakayım. Eğer istediğim gibi e, bir yerse yapacağım base'i. Direkt karşımız hurdalık diyecektim ki altı patlar çıktı. Bu güzel oldu. Gerçekten güzel oldu. Yani bir bakayım yine. Büyük ihtimal bu tarafları yaparım. Konumu da sevdim çünkü. Oh shit. Adama bak lan. Nasıl da A K ile sıkıyor oğlum. Adamlar beş saatte A K almış yani. Bir tane ee, yatak basalım. Yatağı buraya bir yere atacağım çünkü şimdi hiç belli olmaz. Hatta bir tane daha yatak basabiliriz ama ee, şimdi bas basayım ya, şimdi basayım. Attım buraya yatağı. Şey çıktı. Odun çıktı. İnşallah bununla evi atabiliriz ya. Yol lootunu yapmayayım. Şu tarafları yapayım aslında. Çünkü A K sesi falan bu taraflardan geldi. Ve biraz sıkıntı olabilir. Hani ne olur ne olmaz işimi garantiye almak istiyorum. Tamam, evi, evi yapıyorum ya buraya. Biraz kötü attık ya. Ama problem olmaz diye düşünüyorum şimdilik. Oha. Evimizin dibinde ev varmış ya. Onu yeni fark ettim. Bayağı sıkıntılı yere ev yaptık aslında ya. Oğlum bu A K ne yapıyor lan? Bir bakacağım bu arada o. Belki altı patlarlıyı arkalayabiliriz. Mermi bitti amına koyayım. Mermi bitti amına koyayım. Bok gibi sıktım. Bok gibi sıktım. Adam önüme çıktı. Hiç beklemiyordum. Neyse yol lootuna gideceğim. Hı.
üç beş yol loot'u kırayım. Olsa da bence öldürdük de. Evimin dibinde olan şeylere bak lan. O yarı tollardan birisini çalsam var ya, çalıp götürsem. Ne biçim olur ha. Aha önümdeler. Silah sandığı. Hadi be. <laughs> İnşallah o altı patlarlıyı alabilirim. Aldım. Kaç. Oh be, oh be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Bir tane daha sandık basayım ya. Şunu da hatta yanımda kalsın. <laughs> Belki işe yarar yani.
Fucking noob. Noob shit. You're noob shit.
Bu sefer öldük. <laughs> Sıkıntı yok ya. Bir ok yay kaybettik. Ondan da bir şey olmaz. Artık sabah olsun çıkarız.
Oha. Ha. Çok iyi. Kara gümrük yanıyor. Oğlum ya. Bir tane daha sandık var. Benim bir kapı daha atmam lazım buraya ya. Bir tane daha çift kapı var. Ama iki dakika odun kasmam lazım. Hani yoksa yoksa yapamam yani. Şunu al iki dakika. Şunu da basılmasını bekleyelim. Ondan sonra ayarlarız. Lan! Lan ya! Alıyorduk lan. Harbi alıyorduk. Of, bir dakika. Heyecandan elim ayağım titriyor artık. <laughs> Lan. Altı patları mı vardı bunun? Altı patlar aldım. Çaktırmayın. Lan oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Ben bu kadar şanslı bir Rust yaşamadım yani bu arada. Ev loot doldu oğlum, yeter lan.
Oraya tekrar bir gideyim. Yine bir şeyler kalmıştır belki. Korktum, altıma sıçtım, bir dakika. Metal kask kaçırdık. Ya benim acilen odun kasmam lazım ya. Yoksa direkt var ya Going Deep'e gideriz amına koyayım. Bir Going Deep'e. Hatta ben direkt çıkıyorum odun kasmaya. İ-, iki tane, bir tane odunla vuracağım direkt hatta ya. Ben direkt odun kas, ay taş kasmaya çıkıyorum ya. Okey alıp direkt çıkacağım yani. Hiç uğraşamam, hani riske de atamam şu anlık itemleri. Ay, ay. Ya yirmi beş dakika otuz dakikada yaşadığımız şeylere bak ya, harbi diyorum. Vallahi. Taş kasmazsak çünkü yine şurası hani burası bir boka yaramayacak yani. Bu diğer ikinci kapı bir, bir işe yaramayacak, o yüzden taş, taş kasmaya çıkıyorum. Vallahi bu fightlar bizim için çok işe yaradı, hani bize çok yaradı. İyi oldu yani gerçekten. <laughs> En çok bize yaradı bence çünkü en iyi lootları bence biz kaçırdık. <clears throat> O A K ile arkamızda olmasaydı eğer o, e, yarı otomatik tabancayı da kaçırıyorduk da. Ben o an heyecandan hani elim ayağım titredi bir anda. Şok oldum çünkü hani direkt hiç hareket ettirmedim yani hiçbir şeyi. Ya trenin tam dibinde ya iki taş. Ama o, o taşları alayım. Hatta şunu da alayım. Şu iki tane taş alıp gideceğim direkt ya. Hatta direkt o üç taşı da alacağım. Tam olsun yani. Sıkıntılı ama yapacak bir şey yok.
Tamam. Direkt go eve amına koyayım. Şu an <laughs> hiç aksiyona gerek yok. Benim için. Yani şimdilik gerek yok. Evi full taşa bastıktan sonra ve evi tam yapabildikten sonra başka ne olursa olsun. Hatta şu taşı da alayım. Evde de biraz kalsın en azından. Arkamdaki taşı görmedim bu arada ama olsun, sıkıntı yok. Orası biraz tehlikeli. Evi var ya, harbiden bayağı iyi konum atmışız ya. Direkt bütün fightları direkt ne hep önümüzde oldu yani, bütün fightlar hani. Direkt önümüzdeki yerde oldu. Yani çok iyi bir şey bu. Şu domuzu da öldüreyim hatta. İnşallah bulutu eve sokabilirim ya. Hatta ee, şunları da bir çevirelim. yirmi kere dört sekiz, e, iki, bir tane fırın bassak yeterli ya. Bir tane fırınlık e, şey yakıt basalım. Çünkü şu an az kumaş var yani. Ve yanıma şey de alacağım. Bir saniye. Yanıma altı patlar da alacağım. Ee, şimdi bir deniz fenerine eritime gideceğim. Şunları bırak. Ee, bakayım hiçbir silah öğrenik mi değil. Ee, o zaman. Şunları da alalım. Ee, bir tane fırın basalım hemen. Tamamdır. Bir dakika. Şu, şu fırına basacağım. Fırın güzel. Yeni aldım zaten. Şu oyunda bir İngilizce yapalım ya. İngilizce daha çok seviyorum ben. Oy, güzel skin lan. İnşallah bu açıldığı zaman e, yanıyordur yani, şey ışıklı falan oluyordur. Bakalım bir deneyelim.
Oğlum bayağı iyi skin lan. Vallahi iyi ki almışım ha. İyi ki almışım harbiden. Adam gibi bir e, şeyimiz olsun. Ananı sikeyim. Altıma sıçtım. Adam gibi bir metalimiz olsun. Hurdamız olsun. Kumaşımız olsun. Daha iyi olalım yani. Bu sayede. Burası bence biraz daha güvenli gibi gözüküyor diğer yerlere göre. Bunun da bir tadına bakalım yani buranın. Göreceğiz yani güvenli mi değil mi? Umarım güvenlidir şu an. Yeşil kart da aldık, güzel. Şu yollarını kıracağım ya. O iki tane halat güzel. Metal boru. Metal boruyu eritmeyi düşünmüyorum. Altı patlar basarız belki diye. Şuradaki sandıklara da bakalım hatta var mı diye. Hatta tamam, gerek yok ya bundan so- bundan sonrasına. Bu hurda metal e, falan ne bu arada? Oğlum bildiğin hiçbir şey yapmadık lan. Vallahi çok iyi. Eve gidince direkt level biri basıp devam edeceğim. Hatta bir tane de metal kapı basalım. Hatta iki tane basalım. <laughs> İnşallah bulutu eve götürebiliriz ya. Bu arada yeni e, metal kapı skinini aldım. Metal kapı ve çift kapı skinini aldım. Bayağı bir skin aldım aslında ya. Hani Okyay skin'i falan da aldım. Okyay, Arbalet falan aldım. Hani sizin için oyunda daha güzel gözükür diye. Ya yine mi evin dibinde fight var ya? Ya of Allah'ım ya. Oh. Çok iyi. Biri vardı sever gibi yapıp kandırdı. Şunu da hatta taşa basayım da.
Baya güzel bir skin aldım. Baya güzel skin aldığımı düşünüyorum bu arada. Şu an tamam, şimdi level biri basalım artık. Oh, güzel. Aa, yaratalım o. Oha. Ah. Lan. Tamamdır, sabah olsun öyle çıkarız. Adam var. Sağdan ses geldi. Aha, önümde. Ok yayla. Bok gibi sıkıyorum ya. Oha. Lan ne oluyor? Öldü. Oy, H S'yi çaktım sonunda. Of, o nasıl bir H S çakıştı, adam Allah'tan öldü var ya. Ya yoksa boku yiyorduk. H S'yi güzel çaktım valla. Adam nerede bu arada? Ayıptır sorması. Ha, buradaymış. Canım az ya. Tamam, güzel. Şunu bir eve bırakalım hemen.
Tamam, tekrar çıkalım şimdi. Adam. Çıplak mı lan o, anlayamadım. Arkasında bir şike mi var? Gerizekalı. Bir de bandaj sarmaya çalışıyor salak amına koyayım. Bu kadar salak olunur ya, harbi diyorum. Bir adam bu kadar salak olabilir yani. Bulut'u da bir eve bırakalım. <laughs> Oğlum ben niye böyle oynuyorum ya? Mallaştım bir. Ciddi söylüyorum. Of.